Baykar firması, Ukrayna halkı tarafından Bayraktar TB2 almak için başlatılan ve kısa sürede 20 milyon dolar toplanan Halkın Bayraktarı kampanyası nedeniyle 3 adet TB2 hibe ettiğini açıkladı. Baykar firması sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, 3 adet Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının hiçbir ücret talep etmeden hibe edildiğini bildirdi. Açıklamada, Ukrayna halkının vatanlarını savunabilmek adına Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı satın alabilmek için Halkın Bayraktarı adıyla düzenlediği bağış kampanyasının çok kısa bir sürede başarıyla tamamlandığını öğrendik. Kamuoyunun tanıdığı isimler, gazeteciler, sanatçılar, futbolcular, iş insanları, sıradan insanlar hatta çocuklar bu kampanyanın başarıya ulaşabilmesi adına büyük veya küçük demeden bağışlar yaparak ülkelerini desteklemek için katkıda bulundular. Vatansever Ukrayna halkının belirledikleri hedefe ulaşma arzusu ve dayanışma ruhu bizi de etkiledi. Baykar olarak toplanan bağışlar ile alınması hedeflenen 3 adet Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracını hiçbir talep etmeden Ukrayna'ya hibe ediyoruz. Bu hedef için toplanan tüm bağışın ise Ukrayna'nın onurlu halkının faydasına kullanmasını rica ediyoruz. Baykar olarak adil bir çözümü arzuladığımızı ve kalıcı bir barış için dua ettiğimizi saygıyla bildiririz denildi. Diğer yandan Ukrayna ordusu, Rus ordusuna cephede darbe vurmaya devam ediyor. Azov Birliği'ne bağlı Creighton taburu tarafından bir evde tespit edilen Rus askerler topçu atışıyla imha edildi. Ukrayna ordusu Yılan Adası'na ondan fazla hassas saldırı gerçekleştirdi. Ukrayna Güney Savunma Kuvvetleri Basın Merkezi tarafından yapılan açıklamada, Yılan Adası'ndaki operasyona devam ediyoruz ve bu gece adada ondan fazla hassas saldırı gerçekleştirildi. Sonuçları kesinleştiriyoruz, ancak şimdiden bir başka Pantsir S-1 uçaksavar füze sisteminin daha vurulduğuna dair ilk rapor elimizde, denildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rus güçlerinin Kremenchuk'ta 1000'den fazla sivilin bulunduğu alışveriş merkezini vurduğunu söyledi. Saldırı sonucu 10 kişinin yaşamını yitirdiği, 40'tan fazla kişinin yaralandığı bildirildi. Zelenski, Telegram kanalından yaptığı açıklamada, işgalciler, Poltava bölgesindeki Kremenchuk şehrinde bir alışveriş merkezini füzelerle vurdu. Merkez yanıyor. Kurtarma ekipleri, yangını söndürmeye çalışıyor. Kurban sayısı tahmin edilemez. Rusya acizliğini sıradan vatandaşlardan çıkarmaya devam ediyor. Rusya'nın sağduyulu ve insancıl olacağını ummak faydasız, ifadelerini kullandı. Diğer yandan Kremlin Dış Politika Danışmanı Yuri Ushakov, Rusya Devlet Başkanı Putin'in, Endonezya'nın ev sahipliğinde gerçekleşecek G20 zirvesine katılacağını bildirdi. Putin'e Endonezya tarafından Kasım'da düzenlenecek G20 zirvesine katılması için davetiye geldiğini aktaran Ushakov, katılımın öngörüldüğünü teyit ettik, dedi.
Liderlerin zirvedeki görüşmesinin yüz yüze yapılmasının planlandığını aktaran Uşakov, Endonezya Devlet Başkanı Joko Widodo'nun 30 Haziran'da Rusya'ya ziyaret gerçekleştireceği bilgisini paylaştı. Putin'in Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman ile de başkent Duşanbe'de yarın görüşeceği bilgisini paylaşan Uşakov, görüşmede Rusya ve Tacikistan arasında ticaret, ekonomi ve askeri teknik alanlarında işbirliği, göç sorunu ve Afganistan meselesinin ele alınacağını söyledi. Öte yandan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hazırlıkların tamamlanmasının ardından Suriye Harekatı'nın başlayacağını duyurdu. Erdoğan'ın açıklaması sonrası uzmanlar, harekatın bayramdan sonra başlayabileceğini bildirdi. Erdoğan, Irak sınırını teröristlerin saldırılarından kalıcı olarak kurtaracak operasyonların başarıyla sürdüğünü aktardı. Suriye sınırımızda oluşturmaya başladığımız güvenlik koridorunun eksiklerini tamamlamayla ilgili hazırlıklarımız biter bitmez orada da yeni harekatlara başlayacağız, diyen Erdoğan, Akdeniz ve Ege'deki haklarımızı korumaya yönelik gereken tüm adımları atmakta asla çekinmedik, çekinmeyeceğiz. Pek çok farklı coğrafyada hem ülkemizin çıkarlarını savunmak hem dost ve kardeşlerimize destek olmak için yürüttüğümüz faaliyetlere devam ediyoruz. Efes 2022 tatbikatı işte bu tablonun askeri boyutunu temsil eden bir örnek olarak başarıyla sonuçlandırılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kara, deniz, hava unsurlarının tamamına, hazırlık çalışmalarında ve icra ettikleri faaliyetlerde başarılar diliyorum. Rabbimden kahraman Mehmetçiğimizi ve tüm güvenlik güçlerimizi daima korumasını ve esirgemesini niyaz ediyorum, dedi. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian, Suriye'de Türkiye'nin güvenlik endişeleri bir an önce ve kalıcı şekilde giderilmelidir, dedi. Türkiye'nin Suriye konusunda dile getirdiği güvenlik endişelerine yönelik Abdullahian, biz Türkiye'nin bu konudaki güvenlik endişelerini çok iyi bir şekilde anlıyoruz. Aynı zamanda özel bir operasyonu gündeme getirmesini de anlıyoruz. Bu konuda değerli meslektaşım Çavuşoğlu ile de detaylı incelemelerde bulunduk, konuşmalar yaptık. Şuna inanıyoruz ki Türk tarafının, Türk arkadaşlarımızın güvenlik endişeleri bir an önce ve kalıcı şekilde giderilmelidir, diye konuştu. Diğer yandan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç, Finlandiya, Türkiye arasında, silah ihracatı terörle mücadele de dahil Türkiye'nin güvenlik endişelerini ele almak için bir anlaşma üzerinde çalışıyoruz, dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç, Finlandiya, Türkiye arasında, Türkiye'nin güvenlik endişelerini gidermek için bir anlaşma üzerinde çalıştıklarını, Madrid'deki zirvede bu kapsamda görüşmelerin süreceğini söyledi. Stoltenberg, Andersson ile son haftalarda sık iletişim içinde olduğunu, hem kendisinin hem de onun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile de konuştuğunu söyledi. Türkiye'nin endişelerinin meşru olduğunu ve giderilmesi gerektiğini yineleyen Stoltenberg, başka hiçbir müttefik Türkiye kadar teröristlerce mağdur edilmedi, buna terör örgütü PKK da dahil, dedi.
Stoltenberg, terörle mücadelede çabalarımızı iki misline çıkarmamız gerektiği konusunda hepimiz hemfikiriz. Bu nedenle Madrid'deki zirvede NATO'nun terörle mücadele çabaları için özel bir oturum planladım. Yine bu nedenle İsveç, Türkiye'nin endişelerini gidermek için son günlerde somut adımlar attı, diye konuştu. İsveç'in, mevzuat değişikliği, PKK terör örgütüne karşı yeni polis soruşturmaları, Türkiye'nin iade taleplerine yönelik incelemeler gibi somut adımlar attığını belirten Stoltenberg, İsveç, Finlandiya, Türkiye arasında, silah ihracatı terörle mücadele de dahil Türkiye'nin güvenlik endişelerini ele almak için bir anlaşma üzerinde çalışıyoruz, ifadesini kullandı. Ülkesinin son dönemde terörle mücadelede önemli adımlar attığını savunan İsveç Başbakanı Andersson, son yıllarda, teröristlerin finanse edilmesine karşı yasaları birkaç kez kuvvetlendirdik. İsveç'in terör yasası 30 yıldaki en büyük revizyonundan geçiyor. Yeni ve daha sert terör suçları yasası, daha geniş bir kapsam ve en yüksek cezalarla Temmuz'un ilk günü yürürlüğe girecek, dedi. Ayrıca, anayasa değişikliği üzerinde çalışıldığını ifade eden Andersson, Türkiye'nin gündeme getirdiği konulardan biri de İsveç'in Türkiye'nin iade talebine verdiği yanıtla ilgili. Bu konular, suçluların iadesine dair Avrupa Sözleşmesi uyarınca hukuk sistemimiz tarafından hızlı ve dikkatli bir şekilde ele alınıyor. İsveç teröristler için güvenli bir liman değil ve olmayacak. Güvenlik tehdidi oluşturabilecek kişileri sınır dışı etmek için ilgili makamlar yoğun bir şekilde çalışıyor. Şu anda işlenmekte olan önemli sayıda vaka var diye konuştu.